Bölüm bir. İyi bir torba ve adaptör nasıl olmalıdır? Size uygun stoma bakım ürünlerini seçmeniz, stoma ile yaşama uyumunuzu kolaylaştıracak ve yaşam kalitenizi artıracaktır. Bu videoda size temel stoma bakım ürünlerinde olması gereken özellikler aktarılacaktır. Adaptör. Öncelikle stomanıza ve cildinize uygun adaptör seçiniz. Kullanacağınız adaptörü stomanın ölçüsüne uygun kesildiğinden emin olunuz. Adaptörün iyi bir yapışkana sahip olması, kullanacağınız üründen tam performans almanızı sağlar. İyi bir yapışkan nasıl olmalıdır? Spiral yapıda yapışkana sahip olmalıdır. İki farklı yapışkanın bir araya gelmesiyle oluşur. Koyu renkli kısım, adaptörün ciltte güvenle tutunmasını sağlar. Açık renk yapışkan, cildin fazla nemini alarak cilde dost olmasını sağlar. Ciltten çıkarılırken de cilt üzerinde herhangi bir travma yaratmaz. Kolaylıkla çıkarılır. Yuvarlak şekliyle anatomiktir. Keskin köşelere sahip değildir. Yapışkanın güvenilirliği sebebiyle adaptör etrafında kumaş flastere yer verilmemiştir. Bu sebeple kumaş flastere de bağlı cilt komplikasyonu yaşanmaz. Adaptörün arkasında stomanıza göre ayarlayabilmeniz için kesme kılavuzu bulunur. Adaptör esnektir. Vücut kıvrımlarına uyum sağlar. Torba. Adaptöre ve stomanıza uygun torbayı seçin. Torbadan en iyi performans alabilmeniz için bir torbada olması gerekenler. Öncelikle torbanın adaptöre takılma işleminin basit ve güvenli olması gerekir. Özel kilit sistemine sahip olması, güvenle torbanın takılması, kilitlenmesi, pozisyonunun ayarlanabiliyor olması önemlidir.
Torbanın tüm yüzeyinin kumaşla kaplı olması, torbanın ciltle temasında terlemeyi ve tahrişi engeller. Su tutmaz. Banyodan sonra hızlıca kurur. Torba yüzeyinde kumaş topaklanma yapmaz. Torba üzerinde bulunan filtrenin işlevi, torba içerisindeki gazı yok etmektir. Filtrenin köpük içerisinde yer alması, gaytanın dışarıya sızıntısını ve filtrenin tıkanmasını engeller. Her filtre bu özelliği sağlayamaz. Özel boşaltım sistemi güvenli, pratik ve hijyeniktir. Torbayı gösterildiği şekilde kıvırın, katlayın, yapıştırın ve gizleyin. Torbanızı boşalttıktan sonra ıslak bir mendille kolaylıkla temizleyebilirsiniz.